Merhaba arkadaşlar, Sündüsün Hobisi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel tokanın yapılışını anlatacağım arkadaşlar. Lastik tokamız bu şekilde. Çok güzel ve ben de bu mavi turkuaza benzeyen renk var. Bununla yapacağım. Yapımına geçmeden önce arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz videolarımdan anında haberdar olursunuz. Her güne yeni videoyla, yeni modelle sizlerleyim arkadaşlar. Şimdi yapımına geçeceğim. Bu şekilde lastiğimiz var arkadaşlar. Ben bu lastiği iki kat yapıyorum ve garanti oluyor. Bakın şöyle. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve başlıyorum arkadaşlar. İlmeğimi attım. Tokamı ikiye katladım lastiğimi. Bu şekilde içerisine geçiyorum. İpimi sabitliyorum. Buraya uzunca bir tane örümcek alıyorum arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Şöyle ara kısmından geçtim. Buraya sabitledim. Tekrar uzattım. Bu şekilde içinden geçtim. Ara kısmından da ilmeğimi alıyorum ve sabitliyorum. Bu şekilde bakın örümcek yaptım. Tekrar lastiğimin içerisine sabitliyorum. Tekrardan aynı şekilde ipimi uzatıyorum. Biraz ipimiz püsküllü olduğu için zorlanabilirsiniz ama çok güzel bir model ve çok kullanışlı. Ben kızlarıma yapıyorum ve sürekli kullanıyoruz. Aynı şekilde örümcek alıyorum. <clears throat> Uzatıyorum ipimi, tekrardan örümcek alıyorum. İki defa üst üste alıp aldıktan sonra lastiğimi sabitliyorum. Örümceğimi aldım. Tekrardan örümcek aldım. İki tane oldu. Şimdi lastiğimi sabitliyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Ben bu şekilde yapayım. Şuraya, yani başladığım yere kadar bu şekilde doldurup geleyim. Sıramı tamamladım. Fakat iplerimi şu şekilde birbirine yaklaştıracağım arkadaşlar. Daha dolgun ve güzel görünmesi için şu şekilde boş kalan yerleri tekrardan dolduracağım.
Bakın bu şekilde devam ediyorum. Örümceğimi aldım. Bir tane daha aldım ve lastiğime sabitledim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar yaptım ben. Şimdi burada başladığım yerle burayı birleştireceğim. Şimdi tekrardan aynı işlemi yapıyorum. Uzunca bir örümcek aldım. Tekrardan örümceğimi aldım. İki tane oldu. Şimdi bu şu ara kısmı var ya, bakın. Burada şuraya batacağım. Şöyle ayrıntılı anlatayım. Şimdi buraya batacağım. İki sıra gitmiş olacağım yani. Tekrardan buradaki araya batacağım tekrar. Şimdi bakın yan taraf buraya battım. Şimdi buradaki araya batacağım. Bu araya battım. Şimdi bu araya batacağım arkadaşlar. Her araya tekrardan başa kadar yapacağız. Evet arkadaşlar, bu şekilde ben lastiğimi bitirdim. Bakın. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.